Çünkü diğer odadakiler daha var, bu tarafa getirmemiz lazım.
Bak abi.
Ne güzel sevindi. Ramazan ayıydı neydi? Hüseyin bir an uyandı, dedi anne gelmiş buraya.
Şimdi bu çocuğu sen karayoluyla Kütahya'ya götür. Söylemeniz gerekeni çocuklar da söylesin, siz de söyleyin.
Sen de mi şikayet?
Çocuklar ne olur? Sıkıntı. Onun için biz...
Sen de geç abinin yanına.
Beray.
10 dakika sonra oradayım.
Sen de burada bir yanında. Yardım grubu sizin
Haşat öncesinde.
Diyarbakır'da toplamda 48 hastamız var. Bu hastaların hastalıklarından kaynaklı yeme yetisini yitiriyorlar. Ve bu ameliyatı yapan gönüllü olarak çocuklarımızdan herhangi bir ücret talep etmeden Profesör Doçent Doktor İbrahim Uygun hocamız var. Kütahya'dan geçici görevle çocuklarımız için Diyarbakır'a geldi. Bu bir yazım hatasından kaynaklı hocamızın görevi durduruldu. Şimdi biz buradan şunu söylemek istiyoruz. Biz Gerçekler Dünyası Derneği olarak kelebek hastalarımızın sesini duymak için buralardayız. Artık yeter diyoruz. Şu an Diyarbakır'da boğazı açılması gereken 20 hastamız var. Acil durumları olan. Bunun yanı sıra bütün hastaların arada bir dilatasyon yapılması gerekiyor ki rahat yutkunabilsinler diye. Çünkü hastalıklarından dolayı boğazlarında da oluşan lezyonlardan kaynaklı yemek borularında daralma oluşuyor.
Profesör Doktor İbrahim Uygun, çocuk cerrahisi uzmanıyım. Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde çalışıyorum. Daha önce Diyarbakır'da 10 yıl öğretim üyeliği yaptım. 4 yıldır Kütahya'dayım. Diyarbakır'da ve özellikle bu çevrede çok fazla kelebek hastası var. Kelebek hastaları bizim başımızın tacıdır. Biz onların tedavisiyle ilgili her türlü hizmeti vermeye hazırız. Özellikle yemek borusu darlıklarında elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışıyoruz. Ben Kütahya'ya gittikten sonra bu hastalarımız Kütahya'ya gelmeye başladılar. Ancak Kütahya maalesef çok uzak bir yer, 1200 kilometre. Araçla ulaşım gerçekten çok zor ve pahalı. Ondan dolayı da hastalarımızın buraya gelemediğini öğrendim. Ondan dolayı da ben kalktım ve buraya geldim. Tüm yazışmalarımız 3 ay öncesinden yapıldı. Hem Sağlık Bakanlığı'yla, İl Sağlık Müdürlüğü'yle ve kendi üniversitemle ilgili. Yazışmalarda herhangi bir problem gözükmüyor. Ancak İl Sağlık Müdürlüğü'ndeki bir memurun yazışmalardaki bir hatasından dolayı buraya bir hafta önce gelmeme rağmen başlayışımın iptal edildiğine dair bir yazı bana tebliğ edildi. Bu yazı istinaden de ben maalesef Bugün tekrar Kütahya'ya dönmek zorundayım. Biz Kadın Doğum Hastanesi'nde bir haftadır ben çalışıyorum. Bir hafta boyunca biz tüm planlarımızı yaptık. İmkanlarımızı zorlayarak yarın itibariyle bu hastalarımızın yemek borusunu genişletme ameliyatlarına başlayacaktık. Doktor arkadaşlarla beraber böyle bir çalışma grubu oluşturup çalışma düzeni yapmıştık. Maalesef onların hepsini şu anda ertelemek zorunda kaldık.
Dün bu haberi duyduğumuzdan beri gerçekten bu gece yatmamışız. Çok üzüntülüyüz. Çünkü çocuklarımız çok büyük sıkıntılar içerisinde. Ve bunun böyle bu hafif bir şekilde ertelenmesi de yani böyle bizi görmemezlikten gelmeleri de artık bizi boğmuş açıkçası. Çünkü bu çocuklar bir değil, 10 değil, şu an yani bu Diyarbakır'da ameliyat olması gereken 40'a yakın hasta var. İbrahim Hoca sağ olsun bizler için fedakarlık edip buraya kadar geldi. Hepimiz aileler sevinç içinde. Hocamız gelmiş, çocuklarımız beslenmeye başlayacaklar diye mutluyken ve bu kırık hayallerimizle yani durduk. Rica ediyoruz Sağlık Bakanlığı'ndan. İbrahim hocamızı istiyoruz.
Yemek yeme sıkıntısı çekiyorum. Yemek yerken hep boğazımda yemek kalır. O yüzden bazen açım, bazen de tokum. Hep yemek yemiyorum. Ameliyat olmak istiyorum.
Ali sen de gel oğlum. Ali gel buraya. Ha. Tamam. Ha.